Daire şeklindeki koru. Mükemmel bir daire içinde büyüyen ağaçlar. Kayaları saklamak için harikadır. Kayaların arkasında bir oyuk görürseniz, bir geometrik gariplik dışında dışarıdan tamamen zararsız görünür. Bu oyuğun içine bir adım atan olursa içi ormanda aysız gece kadar karanlık, en parlak yaz gününden bile parlak olabilir. Yanlışlıkla oyuğun içine girenler asla dışarı çıkmamalı. Ancak eğer çok cesur ya da çok aptalsanız oyukta bir kamp gezisi düzenleyebilirsiniz. Biliyorum ki girdiğinizde orada kalacaksınız. Uyku tulumlarının içinde. Gözleriniz kapalı titreyeceksiniz. İşte o zaman gecenin karanlığını görebilirsiniz. Gecenin gölgesini. Sonra akıl sağlığınızı kaybedeceksiniz. Korkudan. Hayatta kalmak isterseniz çıkış yolunu bulmanız gerekecek. Bu ağaçlar boşuna daire değildi. Eğer olur da çıkarsanız dışarı, ağaçlar karşınıza çıkacak. Sonra kendinizi tekrar oyukta uyanık bir şekilde bulacaksınız.